Merhaba, ben korona süreci içerisinde gençlerin psikolojik durumuyla ilgili konuşmak istiyorum. Gençlerle son dönemlerde yaptığım görüşmelerde çoğunlukla online eğitime uyumla ilgili sorun yaşadıkları öne çıkıyor. Bu arada okula ve dershaneye gidememe, sosyal hayatları ellerinden alınmış gibi hissetmeleri, yirmi dört saat aileleriyle birlikte bir arada olmaları ve bu bazı ailelerde bu sürecin baskıya dönüşmüş olması gençleri bunaltan ve sıkan sebeplerdendir. Özellikle on ikinci sınıflardaki gençlerin sınav sürecinin bir ay ertelenmiş olması ve ikinci dönem konularından soru çıkmayacak olması morallerinin bozulmasına neden olmuştur. Ayrıca ders çalışma isteklerinin olmadığını, ancak bu isteksizliğin sadece dersle ilgili değil, film izlemek, müzik dinlemek gibi aktiviteler için de geçerli olduğunu ifade etmekteler. Sanki bir boşluk içerisinde olduklarını söylüyorlar. Bu nedenle bu dönemde daha fazla sabır ve hoşgörü göstermek durumundayız. Hadi ders çalış, çalışmıyorsun, okulu dershaneyi iyi takip et, vaktini boşa geçiriyorsun gibi olumsuz geri bildirimler bu dönem için çok etkin sonuç vermeyebilir. Bu durum elbette geçici bir süreç. Bu süre her gencin kendi kişisel özelliğine göre değişiklik gösterebilecektir. Bu nedenle ailelerinin çocuklarının kişilik özelliklerine uygun olarak onlarla işbirliği içerisinde özellikle çatışmadan uzak durarak bu süreci yönetmelerini önerebilirim.